Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerif'in her gününe bir ayeti kerime ışık tutacak ve bu anlamdaki yaptığımız derslerimizin bugünkü dersimiz İsra Suresi 82. ayeti kerimesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minine ve la yezidu zalimine illa hasara. Sadakallahul azim. Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olan şeyleri indirmekteyiz. Oysa o zalimlere kayıplardan başkasını artırmaz. Kur'an demek ki değerli kardeşlerim, KUR'AN-I Kerim neymiş? Müminler için bir şifa imiş. Aslında herkes için şifadır da o şifadan nasiptar olmak kişinin talebine bağlı. Şimdi şifa kelimesi ne demek? Önce bir ona bakalım. Hani kelime anlamına bakalım. Şifa, deva bulmak, hastalıktan kurtulmak, iyileşme, düzensizliğin itidale dönmesi, hastalık ve sıkıntıda başvurulacak ilaç, psikolojik bağlamda rahatlama ve yatışma, kin beslediği kimseden intikam almakla yüreğin soğutulması anlamlarına geliyor. Şifa kelimesinin anlamları bu. Cenab-ı Hak bizlere ne anlatıyor bu ayette? Müminler için böyle bir şifanın ve rahmetin indirildiği anlatılıyor. Peki Kur'an'ın nelere, hangi maddelere şifa olduğunu şöyle bir anlamaya çalışalım. Değerli kardeşlerim, mesela Kur'an küfür, nifak, şüphe, şirk, kalp katılığı, riya, kibir, suizan, kin, haset, dünya sevgisi, hırs gibi bu manevi hastalıklar için KUR'AN-I Kerim nedir? Bir şifadır. Şöyle düşünelim. Bir kişi hastalandı diyelim. Hastalığını kabul ederse ne yapar? Doktora gider. Hastalığını kabul etmezse ne yapar? O hastalığı her gün biraz daha artar ama o hastalığıyla beraber yaşamaya devam eder. Ta ki ölünceye kadar. Hem de ızdırap çekmeye devam eder. İşte KUR'AN-I Kerim'de insanların maddi manevi ama daha çok manevi ızdırap çekmemeleri için, bu dünyada rahat etmeleri için kurallar getirmiş. Yahu ne kadar güzel değil mi? Ne kadar güzel kurallar getirmiş ve buna da Kur'an ne diyor? Şifa diyor. Ama şifa olması için az önce söylediğim gibi bizim hastalığımızı kabul etmemiz gerekiyor. Yani ben hastalığımı kabul edersem bu bir şifa olur. Hastalığımı kabul etmezsem şifa olmaz. Diyelim ki Şimdi sırayla gidelim. KUR'AN-I Kerim niye şifaydı? Bir, küfre, yani Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini görmüyor insan. Yani günümüzün materyalist diyelim. Yani İslami literatürden çıkalım, daha böyle halk arasında bugünkü ilimle ifade edilen kavramlarla söyleyelim. Materyalist bir insan düşünelim. Kur'an onun o materyalist anlayışına şifa olarak gelmiş. Materyalist bir insan her şeye ne olarak bakar? Madde olarak bakar, değer olarak bakar. Yani bugünkü dünyanın birçoğu zaten hayata bu gözle bakıyor. Bu değerlendirmeyle değerlendiriyor olayları. Şimdi bu insana huzursuzluk verir mi? Verir. Huzursuzluk verir yani. Sadece başka bir şey vermez. Artık doyumsuzluk verir. Yani 3 yaptıydım, 5 yapacağım, 10 yapacağım, 100 yapacağım, 1000 yapacağım. Bunun sonu yok. Ama şunu sorgulatmaz. Ya bu maddenin arkasında kim var? Bu madde nereden geliyor? Değil mi? Bunu bak sorgulamaz, düşünmez bile bunu. Şimdi bu insanda sıkıntı oluşturur mu? İlla ki oluşturur. Neden? Çünkü insanın sorgulayıcı bir tarafı da var. Yani çok olur, az olur. Ama illaki insan sorgular ve birçok sorgulamanın neticesi aslında imanla sonuçlanır. Şimdi kişi, Kur'an bu imana bir vesiledir. İmanın yollarını gösterir. Şimdi kişi kendini kapatırsa imana, yani materyalizmde ısrar ederse ne olur? İşte o zaman küfür, yani o inançsızlık ve maddeye tapınma insanın neyini artırır? İnsanın küfürde cedelleşmesini artırır. Zalimlerin hüsranını artırır. Çünkü artık o daha da bir karanlığa doğru yönelir. Mesela münafıkların nifakı, değil mi? İkiyüzlü olmak. Kur'an bunları düzeltmek için gelmiş. Ama kişi eğer menfaatperest olur da nifak hastalığından kurtulmak istemezse, hani bu Kur'an'ın şifa olması çok bir işine yaramaz. Aynı şekilde şüpheden, şirkten, kalp katılığından, riyadan, kibirden, suizandan, kinden, hasetten, dünya sevgisinden, dünya hırsından, bunları Cenab-ı Hak bu hastalıklarımızı tedavi etmek için Kur'an göndermiş. Ama bu hastalıklarımızı Kur'an'la tedavi etmezsek bu hastalıklarımız zamanla daha da arta arta gidecek. Şimdi burada dikkatimizi çeken, altını kırmızı çizgiyle çizmem gereken bir mesajı da hatırlatmak istiyorum. Maalesef bazı kardeşlerimiz bu ayeti delil göstererekten KUR'AN-I Kerim'i böyle makamlı makamlı okumayı bir şifa vesilesi olarak görüyorlar. Bak şunu inkar edemeyiz. Musiki insan için faydalı mıdır? Elbette faydalıdır. KUR'AN-I Kerim'in musiki tarafı var mıdır? İlla ki vardır.
Yani bunu inkar edemeyiz. Yani bunu göz ardı ettirmek için şimdiki kullanacağım, söyleyeceğim cümleyi bunların istisnası olarak söylüyorum. Ya KUR'AN-I Kerim sadece okunsun diye ve o okunmasının şifa olduğuna yönelik Kur'an'da bir ayet yok. Kur'an'daki bu şifa ayeti nedir? İnsandaki ve toplumdaki yanlışların düzeltilmesi amacıyla bunun şifa olduğu anlatılıyor. Şimdi biz Kur'an'ı diyelim ki trilyonlar kadar hiç manasını bilmeden, yani Kur'an'la kendimizi ve toplumu düzeltmek için bir gayret göstermeden Kur'an okuduk, trilyonlar kadar okuduk diyelim. Hani abartayım ben, sayıyı abartayım. Biz şifa bulur muyuz? Bulmayız. Neden? Şifa bulmamız için neydi önce? Hastalığımızı kabul etmemiz gerekiyordu. Yani bende şöyle bir eksiklik var. Ey Rabbim, senin vahyinle ben düzelmek istiyorum. Senin vahyinle şifa bulmak istiyorum. Bu hastalığımın ben farkındayım. Bunu gidermek istiyorum. Talebim bu. Bunu diyorsak, Kur'an'a böyle yaklaşırsak o zaman Kur'an bize şifanın nerede olduğunu açar. Ama ben zaten kendimi sağlıklı görüyorsam niye hastaneye gideyim ki? Niye doktora gideyim ki? Aynen bunun gibi. O zaman Kur'an'ın içindeki Rabbimin mesajı neymiş? Niye bakayım ki buna? Kendimin ben doğru yolda olduğunu düşünüyorum. Bu son derece, nasıl ki hastalıklı bir insanın doktora gitmeyişi onun hastalığının artmasına sebep olduğu gibi bizim de yanlışlarımızın artmasına sebep olur değerli kardeşlerim. Şimdi Kur'an'ın şifa ve rahmet olması için bir takım şartlar var. 7 maddede ben topladım. Bunları teker teker paylaşmak istiyorum. Birincisi, KUR'AN-I Kerim'i salih bir niyetle okuyup ciddi bir tefekkürle anlamaya çalışmalıyız. Yani Kur'an'ın şifa olması için bize önce bir anlamamız lazım. Ama anlamamız için de bütün çözümün, bütün şifanın Kur'an'ın içinde olduğunu bilmemiz ve buna iman etmemiz gerekir. Birincisi bu. İkincisi, KUR'AN-I Kerim'i tefekkür ederken özellikle hikmetleri üzerinde durmaya çalışmalıyız. Mesela ayet-i kerimede Cenab-ı Hak kafiri anlatırken ne diyordu? Yukarıya doğru çıktıkça sıkılır, sanki kendisini boğuluyor gibi hisseder diyor ayet-i kerimede. Şimdi demek ki yukarıya doğru gittiğinde, yani hava almakta, nefes almakta zorlanıyorsa, bunu kim için anlattı Cenab-ı Hak? Allah'ı inkar edenler için anlattı. Kur'an neydi? Bu anlamda şifaydı. Şimdi yukarıya doğru giderken, çıkarken nefes almakta zorlanan bir insanın resmini Cenab-ı Hak kafirin resmi olarak anlatıyor. Yani aslında bu hayatta her şey onun için anlamsız gelecek. Anlamsız geldiği için sıkılacak.
Ya diyecek ki bu ne olacak? Buna sahip olsam, buna sahip olsam bak etrafımdaki insanlar ölüp gidiyor. Bir şey kalmıyor geriye. Ben neden kendimi bu kadar yıpratayım? Anlamsızlaşır. Maddenin anlamlı hale gelmesi neyle olur? İmanla olur, imanla. İmanla insan varlığa kardeş olur. Der ki onu var edenle beni var eden aynı zat. Bu kez insan dünyada yalnız olmadığını anlar. Ve neden Cenab-ı Hakk'ın bizi ona sahip ettiğinin, yani niye sahipsek bunun hikmetini anlar insan. İşte ikinci maddemiz, Kur'an'ı tefekkür ederken özellikle hikmetleri üzerinde durmaya çalışmamız. Bu da yine anlama ama bu anlamanın bir tık daha ilerisi. Hikmeti anlamaya çalışmak. Hikmet neyle bilinir? Belki daha çok bugün pozitif ilimlerde biraz daha derinleşmeyle bilinir. O zaman neymiş? Yani Kur'an'ın şifa olmasının şartlarından birisi de neymiş? Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki ayetleri bugünkü pozitif ilimdeki verilerle beraber anlamaya çalışmamız gerekiyormuş. Üçüncüsü, Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayabilmek için geceleri kıyam etmeye çalışmak. Şimdi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Müzzemmil suresindeki ayet gereğince bir kısmında kalkıp gecelerin verattilil Kur'ane tertile, Kur'an'ı böyle ağır ağır, tane tane, anlaya anlaya oku. Neden bunun okunmasını istiyor Cenab-ı Hak? Geceleri neden bunun okunmasını istiyor? Çünkü hem anlayarak çalışacak hem de ertesi gününün programını neye göre yapacak? Kur'an'a göre yapacak. Kur'an benim hayatımı programlıyormuş mu? Evet, programlıyor. Ve geceleri hem Rabbime kulluk yapacağım hem de Kur'an'ı anlayıp ertesi gün ne yapacağım? Bunun planlı programını yapacağım. Dördüncüsü, Kur'an'ın şifa ve rahmet olabilmesi için benim yapmam gereken, Kur'an'la yaşayabilmek için elde edilen ilmi hayata dökmeye çalışmam gerekir. Yani Kur'an teorik bilgileri verir. Biz o teorik bilgileri nereye çevireceğiz? Pratik bilgiye çevireceğiz. Ne ile çevirebilirim bunu? Tek bir yolu var. Hz. Muhammed Aleyhisselam'la çevirebilirim. Hz. Muhammed Aleyhisselam o teorik bilgiyi ne ile pratiğe çevirdiyse, nasıl yaptıysa benim rol modelim olarak Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı Kur'an'ı anlama noktasında ne yapacağım? Kendime rehber edineceğim. Dolayısıyla Kur'an'ın şifa olması için Kur'an'ın kendisine indiği zatı benim hem tanımam hem Kur'an'ı anlama noktasındaki düsturlarını, kurallarını bilmem gerekiyor ve ben de o şekilde hayata aktarabilmem gerekiyor. Beşincisi, Kur'an'la yaşanıldığı oranda tebliğ edip başkalarının da yaşaması için gayret etmeye çalışmamız gerekiyor. Şimdi değerli kardeşlerim, diyelim ki ben Kur'an-ı Kerim'i üzerine çalışıyorum, anlıyorum.
Ama başkalarıyla hiç paylaşmıyorum o bilgileri. Hayatıma da çok yansıtmıyorum. Bir anlamı var mı? Hiçbir anlamı yok. Yani bilmemin de bir anlamı yok. Bilmemin iki tane bak dışarıya yansıması olacakmış. Bir, insanlarla bu ayetleri paylaşacağım. Yani paylaşacağım derken şöyle değil tabii. Gel bakayım buraya, sana şu ayeti anlatayım. Tabii böyle değil. Herhangi bir meseleyi konuşurken, herhangi bir mevzuda Rabbimizin ayetlerinin şu minvalde olduğunu, hakikatin bu olduğunu Kur'an'dan referans göstererek aktarabiliriz. Bunu yapmamız gerekir. Hani bu keyfe keder bir mesele değil. Bu Kur'an'a karşı bizim sorumluluklarımızdan birisidir. Ve benim sadece sözel değil, davranışlarımla da bunu yapmam gerekir, gerçekleştirmem gerekir. Altıncısı, Kur'an'la yapılacak olan tüm çalışmalarda vahyin tanıtmış olduğu peygamberi örnek almaya çalışmak gerekir. Evet, Kur'an'ın bütün ayetlerini benim hayata aktarabilmem ancak Peygamberimin aleyhisselamın onu nasıl hayata aktardığını bilmemle mümkündür. Bunun için Kur'an'la sünnet ne gibidir? Et ile tırnak gibidir. Birbirinden asla ayrılmaması gerekir. Çünkü benim peygamberim Kur'an'ın dışında bir hayat yaşamış mıdır? Asla yaşamamıştır. O zaman benim bugün KUR'AN-I Kerim'i anlamam için aynı zamanda Hazreti Peygamber aleyhisselam'ı da tanımam gerekir mi? Gerekir. Şimdi camide böyle söylüyordum. Bir hatıramı da paylaşayım. Camide buna benzer cümlelerle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını işte bilmemiz, yani siyer kitaplarından daha öte Peygamberimizin daha özel, böyle hayatın içinde bir peygamber. Bu alanda okumalar yapmamız gerekiyor. Camide bunları konuşurken cemaatimize sorardım. Kimin evinde siyer kitabı var? 3-5 çıkardı. O 3-5 kişiye sorardım. Kim okudu siyer kitabını Peygamberimizin aleyhisselam? Ya hiç çıkmazdı ya 1-2. Şimdi bu bize neyi gösteriyor? Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhisselam tanınmadan Kur'an anlaşılmaz ve hayata geçirilemez. Şimdi o zaman benim peygamberimi kendimi tanıdığım gibi tanımaya çalışmam gerekiyor. Yani peygambere uzak olan bir insan Kur'an'a da uzak olur. Peygamberi tanımayan bir insan Kur'an'ı da tanımaz. Çünkü etle tırnak gibi dedik. Yani bu birbirinden ayrılmaz bir şey. Biri varsa öbürü de var. Biri yoksa öbürü de yok. O zaman Kur'an'ın bize şifa olması için sadece o 600 sayfalık kitap bilinmekle, okunmakla değil, evet Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın o ayetler mucibince neler yaptığını da bilmemiz gerekiyor ki bu bilinç olursa Kur'an bize şifa olur. Evet, yedincisi, tüm çalışmalarda istişareyi kanun olarak kabul edip istişaresiz hiçbir iş yapmamaya gayret etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Evet, şimdi ayete bir kez daha dönelim. Ayetimiz neydi?
İsra suresi 82. ayet-i kerimesiydi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin ve la yezidu zalimine illa hasara. Ayetimiz buydu. Evet, müminler için Kur'an hem şifa hem rahmet, inanmayanlar için de sadece hüsranlarını artıran bir kitaptı KUR'AN-I Kerim. Şimdi değerli kardeşlerim, bir hocamızın verdiği bir örnek var. Onu da bu vesileyle paylaşmak isterim. Der ki hocamız, aynı hastalığa sahip olan insanlar aynı ilacı alırlar ama o ilaç birine şifa olurken öbürküsüne alerji verir. Yani aksi tesir meydana getirir. İşte KUR'AN-I Kerim'de gönlünde iman olan insanlara, yani hastalığını kabul edip Rabbim ben bu hakikatle hayatımı yaşamak istiyorum diye talep eden insanlara Kur'an nedir? Şifadır, şifa. Ama Kur'an'dan nasipdar olma gibi bir niyeti yoksa, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın uyduğu bu kitap benim de uymam gereken ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın uyduğu gibi uymak istiyorum bu kitaba. Böyle bir niyetimiz yoksa bu kitabı okumak çok da bize bir şey katmaz değerli kardeşlerim. En azından hastalığımızın devam edeceğini söyleyebiliriz. Şifa olmaz o zaman. Şifa ne zaman olur? Şifa, evet benim manevi hastalıklarım var. Bu hastalıklarımı peygamberimin rehberliğinde şifa bulması için Kur'an eczahanesine geldim. Oradan ilaç kullanacağım. Ne zaman bunu demişsek işte o zaman biz değerli kardeşlerim Kur'an'dan şifa bulmuş olacağız. Evet, sözlerimi burada tamamlıyorum. İnşallah bir başka dersimizde tekrardan sizinle birlikte olmayı ümit ediyorum. Allah'a emanet.